Merhaba arkadaşlar, ben Koray.
Sen
Bugün sizlerle beraber Skywars'ın ilk bölümündeyiz. Team Skywars'ın ilk bölümündeyiz arkadaşlar. Daha fazla Skywars için lütfen like atmayı unutmayın ve Facecam şerefine de tekrardan like gelirse sevinirim. Yanımda da e, Zalım Alp var. Hoş geldin Alp.
hoş bulduk kanka.
Zalım. <laughs>
Sen oyuna girdin mi?
Gireceğim gireceğim.
Ha ben diyorum beni oyuna almadı.
<laughs> Arkadaşlar e, Team Skywars ve Solo Skywars şeklinde ayrı olacak. E, ve ses kayması mı var lan? Ha yok tamam. E, ses kayması varsa da özür dilerim, varsa da umurumda, umurumda yani. <laughs>
Umurumda değil.
Neyse, umarım da Alp'in sesi de geliyordur. Ve şu an bende camlar yok abi. Heh, geldi. Ve Alp'te oha, yemin ederim korktum Herobrine'sın diye.
Oğlum Herobrine şeyi zaten. Herobrine edit yani.
Güzel olmuş kanka. Ve bana set at. Atma. Demir setim var çünkü.
Benim setim yok lan.
Adam geliyor, adam geliyor. Adam geliyor.
Dur geliyorum yukarı.
Adamın oku var.
Geliyorum.
Babanın amına Katniss yiyorum. Yedim.
Ha siktir.
Katniss yedim amına koyayım. Adam Bosman'ın ebesine verdi.
Ana! Sikerim amına koyayım. <laughs>
<laughs> Adam Bosman'ın ebesine verdi yalnız. Bana yani.
Bir kişi bir anda gelince ben de korktum, et, şeysiz kaldım yani. Tepkisiz kaldım.
Abi ben camlar iki saat yükleniyor tek spekten dolayı ya.
Ben de anında yükleniyor. Yeni tek pack'e geçtim çünkü. Al, Golden Goal. Altın. Altın. Altın.
<laughs>
Sikik ya.
Abi chest açılmadı. Abi bu ne, kazma ne ya? Şimdi item at.
Amıklı, amık malı, amık malı.
Oha oha! İtem at!
<laughs> Gel gel gel. Gel aşağı gel.
Adam geldi. Adam geldi. Adam bize bakıyor. Yemin ederim bize bakıyor. Ha tamam. Gel geldim. İtem at.
Aşağı gel.
What the fuck, ha item at.
Al. Al.
Şimdi Diamond chestplate giyecek.
Yok lan diamond chest dedim yok ama. Ama okum var.
Tamam bak, kılıç kılıç var mı kılıç?
Kanka alt, altın kılıç ister misin?
Ha olur. Kazma var oğlum, kılıç yok ama. Sana geldi tekrar.
Bekle atacağım. Al.
Tamam baba pro başlıyor şimdi. Oğlum benim textpack'te altın kılıç şeye benziyor lan. Demir kılıcı.
Bekle bekle bekle. Gel.
Adam adam gel aşağı gel. Korkuyorum, geliyorum. Allah Akbar.
Salak, orada, orada aşağı inmek sakıncalı geri zekalı. Adam okluyor okluyor çekil. Öleceksin ama.
Eğer bir daha Katniss dersen babanın eline. Oha!
Bekle oku bitsin.
Abi üç kalbim var.
Ana adam öldü.
O süper. Koş koş itemleri çök.
Aga bir dur.
Abi oklayı bana ver.
Yeah, come on baby.
Bloklar niye gelmedi lan? Abi bana bir şeyler ver ya. Ok yay.
Abi adamın zaten bir tek okla yayı varmış. Al.
Ananı sikim Katniss ya.
Ha ok gitmiş adamın.
Abi ya harbi mi? Okunu ikiye bölsen.
yedi tane, o zaman yedi yedi böleceğim. Ana ölüyorum.
Abi abi.
Lan!
Abi korktum ya, yemin ediyorum.
Abi
Kulağım kaşındı. Neyse giriyorum tekrar. Bu arada video beğenmeyi unutmayın gençler, biraz kötü oluyor video ama yapacak bir şey yok artık. Ne oluruz abi, biz ne bak.
abi sikeceğim amına koyayım. <laughs>
Abi bu nasıl bir texture pack'tir ya?
Ana benim iki tane. Bu ne lan? Başka bir kit gelmiş bana, onu aldım. Bakayım nasıl bir kit.
Ne kitin adı?
Oo, üç tane rejenim var.
İksir kiti mi?
Aynen.
Benim iki tane iksirim var.
Kanka benim şeyim yok.
İtem at, kılıç yok, set yok.
Kanka al. Ee, şunu.
Oh.
Lan.
Set set set.
Koyayım. Kanka şunu. Ve şunu. Üstün kaç dolu? Bak doğru söyle.
Ee, bakıyorum üç.
Tamam benim de dört dolu.
Tamam, sıkıntı yok. Sadece chest plate var zaten senin.
Hmm. Tamam hadi gidelim.
Abi gidek, gitsek mi adamlara?
Ya üf, siktir et gidelim ya. Yan tarafa gidelim hadi. Sen bize hızlı mı bastın lan?
Ben flash oldum. Aynen.
Bitti amına koyayım.
Abi bloklar gözükmüyor ya, ben de sinir oldum ya. Heh. Oha. On lag var ha bende. Bayağı bir lag var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Var mı bir şeyler?
Yok blok vardı ya, blok aldım.
Tamam. Şöyle gidelim bakalım. Gençler daha fazla da böyle video istiyorsanız e, videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. E, Alp'le Alp'le video istiyordunuz. E, yani normal kanalıma istiyordunuz ama ben dedim hani bu kanala çekelim.
Kanka gel. Nasıl?
Kanka geliyorum.
Gel buraya lan.
Atladım, atlayabildim be.
Lan lan lan.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Öldüm.
Adamın yirmi kalbi var amına. Sen nasıl öl ölüyorsun zaten?
<laughs> O vurdum ama bak o on altı canı ben indirdim ha.
Ölmüş.
Hayırdır lan sen?
Ha.
Saçım kötü ya, bayağı bir kötü saçım. Tamam hadi başlasın. Bu sefer birinci miyiz?
Alp. Alp. Alp A F K.
Yok lan A F K değilim.
Ha. Şey, birinci miyiz bu sefer?
Ya yanlışlıkla regen attım ya.
O ok ve yayım var.
Oğlum bana hiçbir şey, ben hiçbir sandık açamadım.
Al şunu. Şunu da al. Kaç dolu üstün?
Üç buçuk.
Benim de dört buçuk.
Siktir etiniz. Ya ikinci kez.
Gel aşağı.
Ya sikerim amına koyayım.
Abi bende ok yay var, ok yay var. Adamın sekiz kalbi vardı lan. Oyun dondu.
Öldüm kanka.
Abi ben de öldüm. <laughs>
<laughs> Gaza geldim. <laughs>
Eşek kulağım kaşınıyor ya. Şöyle tamam.
Ben Survival gelsem
Ne?
şey Survival Games çekersem Esra'yı çekeceğim. Orospu çocuğunu çekeceğim.
Tövbe estağfurullah.
Götü.
Esra'yla mı çekeceksin Survival Games'i?
Hayır. Esra'nın yaptığı durumu söyleyeceğim.
He. <laughs> Gençler buradan spoiler olsun. Ee, gerçi. Hadi tamam. <laughs> Bir bokum yok. <laughs> Oltam var, bir de baltam var, o kadar. Olta balta.
Al. Al.
Demir chestplate yok mu?
Yok.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bir, ben de şundan bahsedeyim size. Ee, şu ezik noob'leri keserken.
Kanka bak bak.
Kanka olta yetişmiyor. Kartopu var mı? Aa oku var.
Sikik. Vurdum. Ama düşmedi göt. Aa Katniss yiyorum. Amına koyayım.
Oku bitecek, oku bitecek. O alevli mi? Kit mi lan o? Kit herhalde. Adam kit almış beyler.
Bir dakika. Benim canım da olsun. Regen yok lan.
Benim yarım kalp... Ona ne? Ne oldu lan?
Birisi bizi vurdu da anlayamadım.
Aynen aynen.
Siktir git. <laughs> Adam düşürdüm bir tane.
<laughs> Gel aga buradan gidelim yanlara.
Neredesin? Heh tamam.
Aga bende blok yok.
Bende altmış dört tane odun var.
Vay canına ne kadar da. Bende balta var. İstesem yüz, yüz, yüz yirmi tane blok kazanmış. Gençler bu arada ben blokları şu an görmüyorum. Rastgele gidiyorum. Alp'i takip ediyorum. Ee, şu...
Kanka bak oradan devam et. Sonra dön. Dön.
Görüyorum ben blokları ya.
Aynen atla şimdi.
Bir siki yok.
Olta var kanka diğer sandıkta al.
Var var, var bende olta ya.
Ha, tamam.
Taş kılıç buldum.
Kanka şuraya.
Bir dakika. Al, altıymış.
Onun adam okluyor. Aklıyor, okluyor. Okluyor. Aa!
Za senin önündeydim, sana geldi. <laughs> Ona ne? <laughs> Öldün mü?
Evet.
Ya ne kadar proyuz, hep ölüyoruz ya. Hep proluktan gençler bunlar ya. Bizi çekemiyorlar, hep öldürüyorlar yani. Proyuz yoksa alırız yani.
Ve İsmet R G'yi o yüzden öldürmüyorlar değil mi?
Yani ben İsmet R G yani e, öğrenciyim. Ee, yani Hakim Kerem'e P V P ben öğrettim.
Sen benim bokumu öğretmişsin Hakim Kerem'e.
Şimdi e, ben Hakim Kerem aga sadece, sadece chestplate'imle ayakkabım var.
Ya Sedat gök. Aga ben, benim ba bana bakar mısın?
Diamond kafalığım var lan.
Ha tamam böyle.
Kaç dolu? dört benim.
Benim iki buçuk.
Yapacak bir şey yok kanka.
Sikerim amına koyayım amına amına koyayım.
Oha sakin sakin. Şşş, yavaş.
Ne oldu lan?
Oğlum küfür et. Ananı sikeyim.
Has. Has siktir.
O nasıl bir savurmadır?
Oğlum girebilirsin. Senin videon sonuçta gir. Dereren, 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 dereren.
O değil de o nasıl bir savurmadı, savurmaydı lan?
Dereren, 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 dereren,
Şu şu amık Hypixel Jitter Click'i engellemese her türlü birinciyiz de.
dereren. Üstüm, ma, üstüm, üstüm olsaydı keserdim ki onu.
Evet gördük de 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 de. Ha tamam. Ee, arkadaşlar son elimize de girelim. Video on dakika olmuş. Ee, eğlenceli gidiyor ya. Ama hiç kazanmadık ama bayağı eğlendim ben yani. Sen?
Bence videonun ismi Team Skywars yarrak gibi oynadık olsun.
<laughs>
<laughs>
Yarrak gibi oynadık. İyiymiş.
Ne var orada yarram?
Demir chestplate. Üstte de bir tane.
Aa!
<gasps> Ananı sikeyim! <laughs>
Bence bir el daha git.
Yok kanka çok uzun oldu. Render'ı gör şey, şey yapıyorum ben ya. Neyse arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmemek üzere. Bir dakika lobiye bir döneyim de. Arkadaşlar daha fazla Team Skywars için lütfen ve lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, şimdi bir saniye şu, e, şöyle aynı anda yapmak için abi ben bunu buraya bir alayım. Tamam sakin. Ee, dur lan dur. Bir dakika nasıl yapıyordum ben? Her neyse arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay değil. Bir saniye. <laughs> Video bitiremedim. Ee, dur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.